Kamyon değil mi? Bak geliyor kamyon.
Ömer ne gelmiş buraya? Kamyon getirmiş sana öğretmen. Ah!
Bak bak bak.
Bak Ömer, Ömer için geziyor kamyon. Ömer için geziyor. El salla Ömer. El salla Ömer. <laughs>
Bir saniye. Abi sen bir kornaya bassan onu. Bak sana çalıyor. Sana çalıyor.
Canım benim ya.
Aha. Gel gel bak. <laughs>
Tamam tamam.
Bindirebilir miyiz içine bir kere? Gel Ömer.
Hadi gel. Ömer binecek misin sen arabaya?
Gel.
Binecek mi? Hadi.
Stop edelim abi, anahtarı al sen üstüne. Oradan
Yok, yan tarafa bile binse sevinir ya.
gel gel gel.
Ömer bekle, yavaş Ömer.
Bak kamyon.
Ay ay. <laughs> Ömer binecek mi?
Bak. Hadi gel. Bas ayağını. Hop.
Heh. Yavaş. Ömer. Ömer.
Bas şöyle abi kornaya.
Ömer. Düşmesin. Ömer. <laughs> Düşer düşer hocam, gitmesin. Kapıyı açar annen düşer. Tamam yeter yeter.
Hadi gel Ömer. Abim işi var gidecek. Ayağını bas oraya. Ayağını bas oraya.
Yavaş yavaş. Ha ha. Tamam.
Abi çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Ömer yavaş, Ömer yavaş. Hayır Ömer. Hayır Ömer. <laughs> Ömer tamam. Başım seviyor. <laughs> Tamam Ömer tamam.
Bayağı korktum. Gel.
Tamam.
Hadi gel.